Bugün sizlerle Prenses Songül yapacağız. Kedicik ile. Evet, kedicik ile. O tam söylemedi. Ve Prenses Songül başlıyor.
Aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman saymışsın. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım, kadının gücünü hafife al. Erkeklik gururun vardı sanırım, perişan olup zor durumda kalma. İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmuşsam hep prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım. İster ukala ukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım, prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırdım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> hani içimden öyle bir yani katıldım içimden gülmek katıldım, sesi çok güzel kadının. Bu O Ses Türkiye'de şampiyon olabilirdi. Keşke katılsaydı. Aynen, O Ses Türkiye'de şampiyon olabilirdi. Bu Rüzgar NDGN Rüzgar içindir. Özellikle onun için yaptım. Söylesene be. Manyak. Neyse arkadaşlar, abone ol, abone ol, abone ol, beğen, yorum at, hadi bay bay.